Güzel. Hepiniz Kian'dan öğrenseniz iyi olur.
Patron, Hoang Skal saat ikide malları satacak.
Tamamdır.
Patron, bununla benim ilgilenmeme izin ver. Bütün malları buraya getireceğim.
Harekete geçmeni yasaklıyorum. Ben hallederim.
O kocamı öldürdü.
Kapa çeneni! Şahsi saçmalığından büyük resmi mahvetme. Onu hemen aklından çıkar. Hoang Skal'a gelince, benim için onunla sen ilgilen.
Tamam.
Yolun ortasındaki şu şey de ne?
Bir insan gibi görünüyor. Aşağı in de bir kontrol et.
Bütün tüccarları getiremedik ama Hoang Skal çetesinin büyük bir satışını engelleyebildik.
Ben müzayede konusunda hala kızgınım. Ben orada olsaydım heykel polisin eline asla geçmezdi.